Evet, herkese yeni maçlara tek videosundan selamlar dostlar. Bugün Fenerbahçe Hatayspor maçıyla beraberiz. Uzun bir aradan sonra Fenerbahçe maçını izliyorum ben de. Açıkçası bir özledik ya maçı. Fenerbahçe'yi de özledik. Ee, iyi gitmesek de bugün merak ediyorum tabii. Önemli bir sonuç, önemli bir maç olması gerekiyor. Galatasaray maç fazlasıyla puan farkını on bire yükseltti. Bugün Fenerbahçe'nin mutlak galibiyet alması lazım. Eğer alamazsa da e, fiş burada kesilir diye düşünüyorum. Ve Fenerbahçe'nin ben bugün maçı kazanacağını düşünüyorum. Öyle ya da böyle. Baba sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ee, vallahi ben Fenerbahçe'nin Hatay maçını alacağını düşünüyorum. Çünkü ölüm kalım maçı desem yeridir. Çünkü bu maçı da alamazsa Mert'in dediği gibi fiş çekilir. Biter yani bu iş. Ee, hayırlısı bakalım. Ama Fenerbahçe'nin de iyi kadrosu var yalnız. Bizden daha iyi kadrosu var bak söylüyorum. Ha e, ileri forvet attığı için bir şey diyemem. Çünkü bizim mesela yedeklerimiz yok ama Fener'in yedekleri çok iyi bizimkinden. Bakalım ne olacak.
Sizden de dostlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi seyirler.
Aynen. Haydi bakalım.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Anam Abubakar gol atarsa ya size.
Atar abi, iyi oyuncu adam. Ama
Değil mi? Gerçi saç ektirdi ya, vuramaz o.
aa, yer ıslak da belli.
E, ıslatıyorlar ulan maçtan önce.
Yok, yağmur da yağmış olabilir.
Olabilir.
Hatay'ın da sponsoru yok herhalde. Formanın önü bomboş.
Allah Allah.
Formasının önü bomboş, gördün mü?
Hiçbir şey yok mu? E kim sponsor olacak abi?
Vallahi yok. Niye olmasın abi? Süper Lig, Süper Lig takımında sponsor olmaz mı?
Gerçi birinci Süper Lig'de. Yani doğru söylüyorsun.
Adam demek ki gelen diğer teklifleri beğenmiyor.
Olabilir. Hadi oğlum. Dikkat et. Hakikaten hiçbir şey. Aha arkasında var la.
Önünde yok, önünde.
Ha önde yok.
Aynı Fenerbahçe'nin eski forması gibi. Aziz Yıldırım almıyor diyor sponsor bir ara.
Allah Allah.
Hatırlamıyor musun?
Hiç hatırlamıyorum vallahi ben onu.
Aziz Yıldırım sadece Ave'ye sponsordu, o kadar. Bir tek Ave'ye almıyordu. Ave'ye almıyordu.
Beko'nun yok muydu? Beko oldu balası vardı.
Bilmiyorum, Beko'yu hatırlamıyorum da.
Beşiktaş'ta da vardı, Fener'de de vardı Beko.
Ave'yi hatırlıyorum ben Fener'de. Ave'ye.
Hmm, bilmiyorum valla. Bizde sponsor çok ya. Formaya koyacak yer bulamadık sponsorda. Koltuk altına koymuşuz en son şuraya.
Real Madrid hiç sponsor almıyordu bir ara. Hiç.
Şimdi alıyor artık.
Adam var ya.
Hmm. Ya para bok gibi herifte ya.
Beko, Beko Barcelona, Barcelona Beko'ya sponsordu baya.
Olduydu bir ara. beş sene mi? altı sene yakın adam.
Bayağı aldı. Messi zamanı hem de.
Ha, ha, aynen.
Messi'nin olduğu zamanlar. Ayağına basmış herhalde.
Ha, yok dizine vurmuş.
Sarı kart.
Dizi dizine vurmuş.
Ayağına basmış. Sarı kart.
Öyle mi? Dizine vuruyor. Dizini tutuyor adam.
Ayağına basmış. Baba izlemezsen görmezsin ki. Bak bana, maç bana bakacağına maça baksana bak gözüküyor orada.
Bak dizine vurmuş.
Baba görmüyorsun ki, niye gözünü kapatıyorsun?
Vallahi dizine vurmuş.
Tam ayağına basmış ya. Ayağına basmış bak.
Ayağına basmış demiyorum. Dizine vurmuş ilk önce.
Ben diyorum ki orada dizini tutuyor ama ayağına çok kötü basmış.
Tam dizine vurduğu için dizini tutuyor. Ön, mesela onun için de ayağına basmıştır ama bak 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 şimdi.
Ayağına basmamış mı? Tam ben de onu diyorum. Sen pozisyonu izleseydin hepsini.
İzledim. Bir seferde izledim gördüm. Direkt böyle şuraya vurmuş ayağına.
Ayağına bastan görmedi.
Ayağına basmasın diye adam zaten dizini tutuyor diyor Mert. Neyse ya ayağına basmış bir şey yapmış ama ben gördüğümü söyledim sadece. Zaten adam elini tuttuğu yer de belli. Vay be koca Fenerbahçe'ye bak la. Stat bomboş la.
İyi yapıyorlar gitmeyerek.
Baksana la.
İyi yapıyorlar.
Değil mi?
İyi yapıyorlar. Tepki koymam lazım. Yoksa bu iş hep böyle gitmiyor.
Yani ya şimdi Talisca gelse bitmiş Talisca'da. Herhalde bu, bu hafta geliyor size. Oyuncu da anlaşmış. Şeyde de anlaşmış. Takımda da anlaşılmış. Bizde de İlkay, İlkay gelecek diyorlar ama yüzde doksan hatta şey diyor ki Turgay, biliyorsun Turgay böyle şeylere girmez. Şu T R T'deki Turgay var ya pek böyle şeylere pek girmiyor.
Hmm.
yüzde seksen beş yüzde doksan İlkay e, bitti diyor.
Ya İlkay güzel topçu Allah var.
Ben Allah bak ben şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Ama şu an çok büyük fark koyar mı bilmiyorum işte.
Yani İlkay Galatasaray'a ayak uydurur mu? Galatasaray biraz hızlı oynuyor.
Uydurur abi, niye uydurmaz? Adam Manchester City oynadı ya. Manchester City yavaş takım mıydı?
Ya abi Manchester City'de oynayabilir abi. İsterse Real'de oynasın. İster Manchester City'de oynasın. Bana ne ya? Baksana Aboubakar.
Dayım da Aboubakar'ı da anlayamadım ben de ya. Aboubakar'mış.
Tüh kafadaki saçları <laughs> dökülüyor. Şöyle yapıyor.
Beş, Beşiktaşlar da iyi dayandı buna. Hiç sevmem var ya böyle topçuları. Saç kafasına saç ektiriyor sezonun ortasında kafaya dönüyor.
Beşiktaş parasını veriyor. Düşünsene bak. Adamın elinde forvet yok Beşiktaş'ın elinde. Adam forveti buraya gönderdi. Bir de parasını ödüyor ha.
Ne yapsın baba ya? Adam adam bela bir topçu ama.
Bir de parayı ödüyor.
Gerçekten Beşiktaş'ın başına bela.
Lan be bela olsun ya.
Beşiktaş'ın hep böyle oyuncular başına bela.
Ben bir şey söyleyeyim ya. Vallahi bak yanlış anlamasın da kimse. Ya bu da Beşiktaşlar için de söylüyorum. Yemin ediyorum şu adam oynatmamak için oturturum kulübede. Gene şey yapmam. Abi zor durumda sok oyna ya.
Adam
Ya ben, adama niye veriyorsun sen ya? Bedava. Parasını da kendi veriyor Beşiktaş.
kontenjan açmak için yabancı.
Ya sıçmışım kondisyonu ya.
Yoksa Rafa Silva'yı Immobile'yi alamıyordu adam.
Başka yok mu ya? Başka oyuncu yok muydu? Başka oyuncu gönder. Sen oyuncuyu niye gönderiyorsun?
Yok yok adam elindekiler hepsi gönderdi ya baba. Sen Chamberlain'i mi tutarsın Aboubakar mı?
Anam.
Ben Chamberlain'i tutarım kadroda. Hani var ya şu Liverpool'dan getirdiği oyuncu.
Hmm.
Şimdi öyle bakacaksın. Sen adam boşuna mı? Siz niye Ziyech'in siz niye Ziyech'in sözleşmesini feshetmeye çalışıyorsunuz?
Anlamadım ya.
E yedekte tut o zaman.
O Galata yedi buçuk milyon euro para istiyormuş la bizden.
E, Ziyech, Ziyech Galatasaray hakkında açıklama yaptı. Benim tüm maaşımı versinler diyor.
Ee öyle diyor. Ne vereceğim lan?
Adam
O tutarım o şeyde. Dursun döksün. Şey yaparım.
e tam tutamazsın işte.
Kadro dışı bırakırım.
Kadro kontenjanı nasıl açacağım? Baba yabancı oyuncu alıyor ya, on dört tane yabancı oyuncu alma şeyim var.
Kadro dışı.
Tutmaman lazım işte. O adamın elinde boşuna niye tutuyorsun?
Maaşını öderim abi. Ee, şey kadro dışı bırakırım.
Tamam işte kadro dışı bırakırsan olur. Adam zaten kadro dışı bırakırsan adam başka kulübe gider.
Gidemiyor.
Kadro dışı bırakırsan baba maaşını ödersen adam zaten kalmaz.
Maaşını ödüyorum.
Kalması sebep yok. Tam maaşını ödüyorsun, kadro dışı bırakın işte adamı.
Ya maaşını öde ödüyorum ya ama. Olmuyor mu?
Şu Osayi Samuel'i alacağız ya.
O iş
Ya Osimhen de diyor ki ben öyle bir şey, ben görüşme yapmadım diyor ya.
Osayi Samuel olayı yalan.
Adam yok.
Bizim bas, bizim basın yalan söylüyor.
Ee, Osimhen diyor ki ben diyor öyle bir görüşme yapmadım. Benim çok iyi bir arkadaşım ama diyor ben konuş öyle bir şey yapmadım, konuşmadım diyor. Lan lan lan! Puh, Allah belanı versin.
En-Nesyri! Yusuf En-Nesyri attı yine.
Adam geliyordu ama ya, belliydi.
<coughs> En-Nesyri. Vallahi geliyordu.
Adam geliyordu, vallahi geliyordu adam.
Hatay kaçıncı sırada ligde?
Ne bileyim ben ya.
Bak demek ki çift forvet oynayınca takım atak yapabiliyormuş değil mi?
Ben size söyledim. Vallahi yemin ediyorum ben söyledim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çift forvet oynasın dedim bu adama.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben vallahi sana ciddi söylüyorum, ben Szymański'yi de satarım. Szymański de takımı çok etkiliyor baba bizim hücum anlamında. Biz hücum yapamıyoruz Szymański'de. Bak Szymański'siz daha iyi.
Bilmiyorum ben Szymański Szymański şeyini bilmiyorum da. Mesela şeyi de sevmiyorum.
Secde yap. Burada offside var mı?
Hataya bak gerizekalı.
Offside, offside yok.
Anam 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 offside var mı lan? Torreira'nın offside'ını gördün mü? Ya var ya.
Ben pozisyon izlemedim. Dün ben pozisyon izlemedim.
Yemin ediyorum offside değildi la.
Dün sadece ben pozisyonu izlemedim.
Günah la adamın şeyini yedi la.
Sadece Galatasaray dün penaltısı şey diyor. Penaltı değildi diyor herkes.
Hadi o tamam.
Ben yorumlara baktım.
Şimdi şöyle diyelim bak.
Ben maçı izlemedim.
Eğri eğri doğru doğru yap. Hani verilir de verilmeyebilir de bir penaltıydı. Tamam eyvallah. Onu bir kenara koyduk abi. Ondan önce ikinci yarıda adam eliyle topu vurdu attı. O penaltıyı niye vermedin abi o zaman?
Aha! Ulan yedek Baba ben maç izlemedim.
Haksız mıyım ben? Ya ben hatta videomda yorum şey attım, hikayemi attım ya. Görmedin mi adam eliyle vuruyor.
Tamam.
Herkes diyor ya penaltı dedi ya.
Ben pozisyonları hiç izlemedim. Ben sadece e, penaltı pozisyonunu bile izlemedim bak. Ben sadece gördüm.
Ha Galatasaray ben çok iyi de oynadılar demedim. Dün dün güzel oynamadık. Ama güzel oynamadığın halde üç puanımızı almasını bildik abi. Ya illa ki o penaltıya bağlamanın bir anlamı yok yani. Gerçekten biz güzel, Galatasaray güzel oynuyor. Ondan önce de o Galatasaray penaltısını vermediler. Hadi oğlum. Hadi. Lan orta yapsana gerizekalı. Ahmak. Hadi oğlum. Çak! Çak! Gol! <laughs> Vallahi attı. <laughs>
Ben az önce
Vallahi hissettim ya. Dedim ya Fener zorluyor kendini. Gol attırtmak için zorluyor dedim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ya adamlar geliyorum dedi ama ya. Adamlar geliyordu yani. Bak şurada bak adam bak Dzeko'nun hataya bak lan. Abi siz defans patlak ya. Yani yanlış anlamayın da ben söyleyeyim. Çağlar'la, Djiku'yla, Luku'yla. Sizin şu üçlü defans hattı var ya Mert. O üçlü defans hattı değişmesi lazım. Doğru mu? Bence daha kaliteli bir oyuncular almanız lazım. En azından iki tanesinden bir tanesi ve kaliteli. Mesela Sanchez gibi falan olması lazım. Dün Sanchez'i görmedin mi? Sıçtı lan. Ayağında top oynuyor oynuyor. Ananı avradım. İlk defa böyle gördüm Sanchez'i. <clears throat> Niye öyle kötü oynadan? Yönetim istifa diyorlar lan. Yönetim istifa! Yönetim istifa diyor. Ali Koç istifa etme!
Adamın eline vurdu lan.
Öldü öldü dur. Ya abartıyor ya. Yok baba o kadar abartacak bir şey. Vurmadı demiyorum da adam ölmüş gibi tepki veriyor yerde ya.
Topa mı vurdu, eline mi vurdu?
Ya eline de vursa öyle bir tepki yok baba.
Aha la eline vurmuş oğlum la.
Kramponun altıyla vurmuş.
Şurasını alt, eline vurmuş oğlum. Baksana bak bak. Bak şimdi bak gösterecek bak. Bak gördün mü?
Ya baba tepkisi ne diyorum?
Eline vurmuş oğlum.
Bu tepki ne? O on beş tane yerde takla atıyor. Ya ne kadar acıtabilir Allah aşkına.
Kramponun altı mı?
Kramponun altıyla vuruyor baba. Kramponun ucuyla vuruyor ya. Adamların adamlar bacağa giriyorlar öyle ya.
Babam acıtmaz mı diyor sen çıplak kola.
Allah Allah. Acıtmaz demiyoruz. Tepkiyi çok abarttı diyorum. Yerde on beş tane takla mı atar adam?
E onu yapıyor zaten, o da onu yapıyor.
E tamam ben de onu diyorum.
Adam hiç vurmadan dokuz tane takla atıyor oğlum. Ben ona bir şey demiyorum. Adam çıplak eline vuruyor yani.
Kalkar şimdi bir bok yoktur.
Ya burada mesela sarı kart verirse verebilir. Bir şey diyemezsin buna. Haksız mıyım? Ya sarı kart verse bir şey diyemezsin buna. Açın atma, açın. Ya yuvarlanmasına gerek yoktu. Geliyor geliyor.
<laughs> Gol En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Bolava'da atıyor dayım.
Fırsatçı ya bu ibne.
<laughs> Vallahi Bolava'da atıyor la.
Fırsatçı bu.
Yine attı la. Ama ge- geliyordu ya, belliydi yani. Şu son beş altı dakikada iyi bastırdı Fener. Offside var mıydı acaba ya? Adamın önüne düşüyorlar. Şans mesela.
Bir dakika bakayım Ben de ona bakacağım.
Offside var mıydı ona bakacağım.
Şu anda offside ama bakalım ya. Bir dakika abi. Ne offside ya? Yok offside.
Yo, offside falan yok.
Şu salak bozmuş. Şu kalenin içine koşan var ya.
Kendi kendi yo direkt zaten kendi oyuncusu sekmiş ya. Bozmasa bile offside falan.
Ya öbür bizim dünkü bizimki de kaleciden geldi ama offside verdi.
Yok kaleciden değil oyuncudan sekiyor ya. Bizim Dzeko'ya çarptı sandım ben. Onun için offside var mı dedim. Dzeko'ya Dzeko'ya ben çarptığı için zannettim. Dzeko'ya çarpmamış.
Dedim ya sana. Dedim ya sana bunlar defans patlak diye.
on üçüncü golü şu an. İyi açıldı dayı. Devam. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Fenerbahçe iki Hatay bir. Açıkçası bir gol yiyeceğimizi hissediyordum. Çünkü babama da söylemiştim. Hani böyle bastırıp bastırıp bir gol yeme muhabbeti ola demiştim. Adamlar geldi çarparak attı ama ilahi adalet işte bizde de aynısı oldu. <laughs> Bizde de rakipten sekerek En-Nesyri'nin önüne düştü ve o şekilde öne geçtik. Bakalım ikinci yarı bizi nasıl bir oyun bekliyor. İkinci yarı görüşmek üzere. Evet herkese ikinci yarıdan selamlar dostlar. İkinci yarı başlıyor ve herhangi bir değişiklik yok. Bakalım nasıl bir ikinci yarı bizi bekliyor. Açıkçası iki bir de tehlikeli bir skor. Fenerbahçe'nin bir tane daha atması lazım. Belli olmaz çünkü bu tür maçlar.
Ya bu Fenerbahçe var ya, biz habire fikir değiştiriyor bende ya. Ya dört sıfır diyordum.
Sen zaten
Ya, şu, ya bir anda değişti ya, bir anda ya.
ben, ben öyle bir şey demedim.
Ah. Ah. Buyur bastırdı.
Kutoba. Hadi oğlum. Penaltı.
Penaltı ver abi.
<laughs>
<laughs> Hemen atıyorum balkona kendimi diyor.
Dur bakalım abi bir dakika.
Hiçbir şey yok.
Abi penaltı. Drogba penaltı yapmış.
Dayıma bir bak nasıl attı.
Abi süpersin. Bak şimdi arkadaşlar iyi seyret. Ulan şaka yapacağım derken gerçekten gol atmasın Hatay. Bak. Dur, Hatay, Hatay gol atmış diye şaka yapacağım ama ulan gol atacak gerçekten herifler. Aha gol! Hatay attı golü. Ho ho! <laughs> Hatay çaktı. Mert! Gel lan gel, Hatay çaktı bir tane daha. Mert!
Vallahi reis bilmiyorum, çok zor ya.
Ananı avradım, Hatay ne gol attı la. Abi bak. Gidiyor. Hadi lan bir bastır la.
Gol mü yedik?
<laughs> iki iki oldu. <laughs>
Eyvallah.
Yediriz dedim.
Ses versene.
Ne düşündün iki iki deyince?
Vallahi çok da şey de yapmadım, önemsemedim ya. Şaşırmazdım yani. Bizim takımdan beklerim böyle hareketler. Alıştık artık.
<laughs> Açtık. Dedim ya sana diyecektim. Geliyor ama Fener.
Bir bok anlamadım mı? Geliyor mu gidiyor mu?
<laughs>
Geliyor diyor.
Ben de vallahi bir bok anlamadım. Yemin ederim bir kere dört sıfır olur dedim. Sonra bir baktım geri vites olduk Fenerbahçe. Ne oldu anlamadım.
Bu takımı çözemiyorum ya fenerbahçe.
Ben de çözemedim ya.
Mesela iddia oynasam var ya Fener'de hiç oynamam ya.
Aha gol.
İddia oynasam var ya Fenerbahçe'nin hiçbir maçlarını oynamam.
Vallahi çözemezsin lan.
Ben oynamam Fener'in maçlarını. Şu maçın oranı fenerbahçe bir on mu ne öyle bir şey yani. Kesin kazanır ama oyunda öyle duruyor ama neticede korkuyor adam. Mesela kupa yapsa adam eli ayağı titrer lan.
<laughs>
<laughs> Fener hayatta oynamam biliyor musun?
Aynen. Hiç belirsiz değil mi? Ne o sonucun ne olacağı belli değil.
Çok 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 tehlikeli ya. Gider kümeye düşmeye oynayan takıma yenilir. Birinciyi yener böyle on kişi falan. Garip bir takım yani. Kimyasını çözemiyorum. Takımı bir öpüp koklamak, bir dua etmek lazım ya.
Vallahi bilmiyorum, kokluyorsunuz mu, öpüyorsunuz mu, Tadiç mı getiriyorsunuz? Olabilir doğru.
Bana böyle mesela ters etki veriyor gibi.
Allah olur. Ananı avradını!
Bir umudum var. Onu da soldurmam
Aboubakar ağzına tüküreyim senin.
Pas.
Kaçırdı ha.
Başlasın.
Offside.
Lan offside.
Offside ya. Soktu lan. Aboubakar'a bak. Elini, e, ananı avradını. Aboubakar yüzünden gol yedi lan. Ana. <laughs> Kaçan gole bak. <laughs> Ben de şut çekecek sandım lan.
Gereksizdi. Niye şut çekmedi?
Ben de anlamadım he.
Aşıttırabilirsin. Açın da geniş.
Niye aşırtmadı? Niye şut çekmedi?
Köşeye plase vurabilirsin. Şu, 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 şu pozisyonlar.
Aboubakar ne güzel pas attıydı.
Şimdi ben mesela burada Mourinho'ya da kızamam şu maçı verse.
Mesela sizin şu orta sahada yapamayanı Aboubakar yaptı size. Alat dedi.
Burada. Valla ben şurada mesela Mourinho'ya da kızmam. Şu anda şu maçta.
Abi tabii canım.
Adam <laughs> adam atmıyor ki. Gol atmıyor adam. Sat En-Nesyri ya, vazgeçtim.
E, iyi de En-Nesyri vazgeçti.
kırk lira falan veriyorlarsa gönder.
<laughs> Satın ya.
kırk lira çok iyi para.
Abi iyi para veriyorlar vallahi. Kırklarını
Arabistan verir ya.
verir onlar. Top evde yuvarlara yuvarlara oynuyor.
Şey yok.
Anlamadım. Bakalım orada bir ne var. Bir şey yok ya. Topa vurmasaydı derdim ki hiçbir şey yok.
Makas atmış. Makas almış bacağını. Bacağını makas almış.
Penaltı yok orada.
Bacağını makas almış bu arada. Biz bu pozisyonun aynısından geçen sene Sivasspor Fenerbahçe maçında Rey Manaj'dan penaltı yedik.
Doğrudur.
Geçen sene. Ve o maçta şey oldu. Orada makas almış penaltı.
Doğru penaltı. <laughs> Harekete bak.
O pozisyon o pozisyon o pozisyon penaltı bu arada.
Yok lan. Şikeye bak. Değil abi.
Makas almış. Baba futboldan bilen adam biliyor ya. Makas almış. İki bacağın arasına makas. İki bacağın arasına adam bacağını sokuyor. Kapatıyor, sıkıştırıyor.
Bilmiyorum.
Bana göre penaltı.
Bana göre değil.
Yani topa, adamın topla alakalı hiçbir müdahalesi yok. Bak anlamadım şu. Yani Hataysporlu oyuncunun topa hiçbir müdahalesi yok orada. Direkt topla alakalı hiçbir şey yok. Bak sadece Szymański'nin bacağına giriyor.
Bak zaten top çıktı gitti.
Baba çıktı gitti ne? Ona futbolda böyle bir şey yok ki. O makas alırken zaten vuramıyor adamı.
Bence penaltı yok orada.
Benim gözümde penaltı. Boru gibi penaltı yani. Bu pozisyona penaltı da değil, değil denilmez yani. Bariz penaltı abi pozisyon. Makas alıyor adamı.
Başka türlü ataca atamayacaktı zaten.
Baba atacak da atamayacak değil. Pozisyon penaltı yapmayın ya. Futbolu bilen adam gerçekten burada penaltı olduğunu bilir. Bak futbol için söylüyorum. Makası alıyor adam bacağını bak. Herhangi bir topa müdahale yok. Bacağı direkt makası alıyor. Şey ya. Dzeko kullanacak bence pozisyonu.
Öyle mi?
Hmm.
Fenerbahçe'nin en golcü oyuncusu. İki penaltı golü var. Toplamda dokuz golü var Edin Dzeko'nun.
Baksana giriş.
Bugün sahanın en çok koşan, en çok mücadele eden oyuncularından biriydi.
Dzeko yaşına göre gerçekten takdir hak ediyor da.
Bütün taraftarın
Dayım bu atamayacak bugün ya, sanki öyle hissediyorum.
her pozisyonda alkışladı oyuncu. Topu aldı, beyaz noktaya bıraktı.
Bir tane takımda Hakan Çalhanoğlu olacak öyle. Penaltı atarken sırtını yaslayacağım.
doksan artı beş.
Tabii canım.
Gol olacağını biliyorsun çünkü kesin.
He.
Adam çünkü o kadar sağlam vuruyor ki kaleci kurtaramaz.
Fenerbahçe kullanacak penaltıyı.
Dünyanın istediğin kaleciyi koy.
iki bir üstünlüğü var Fenerbahçe'nin.
Sanki ama bilmiyorum, içimden bir his kaçacakmış gibi geliyor da.
Bence Erce kurtaracakmış gibi içimden bir his var.
Edin Dzeko.
Erce bugün iyi kalecilik yaptı. Bunlar süsleyebilir ha. Ha, de, direkte de değmedi ya.
Erce'yi uyardı. Oğuzhan Çakır.
Ne oluyor deyince?
Bilmiyorum ki valla.
doksan artı altıncı dakika. İşaret geldi. Edin Dzeko dışarı yaptı.
Ne dedim sana?
Aynen.
Ama ben takımı tanıyorum ya.
Edin Dzeko dışarı yaptı.
Mourinho'nun da yapacağı bir şey yok.
Hem Jose Mourinho hem Fenerbahçe taraftarı Edin Dzeko'yu yine de alkışlıyor.
Mesela Mourinho ne yapsın? Fenerbahçe taraftarına bak lan.
Erce.
Taraftar görüyor musun?
Ha.
İlginç lan.
E, iyi oynuyordu adam. Şu dakikaya kadar bir penaltı
Amrabat.
Şurada var ya bir iki iki olsun.
kaçırdı diye.
Ortalığı bir gör.
Çağlar.
Abo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu maç iki iki bitsin. Bak var ya baba.
Fred.
Ortalık ana baba günü olur Fenerbahçe'de.
Evet.
Abubakar. Çağlar mücadele.
Arkadaşlar Fenerbahçe iki bir kazandı ama yani Fenerbahçe oyun olarak kötü oynamadı.
Dzeko maçı bitirdi. üç sıfır Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe iki Atakaş Hatayspor'u bir maçın sonucu.
Çok gol kaçırdı. Ama açıkçası çok da tatmin eden bir oyun yok ortada.
doksan artı beşte penaltıyı dışarı yaptı Edin Dzeko.
Zaten taraftarlar çok gergin. Bir umutsuzluk sarmış herkesi.
İki golü Serdar En-Nesyri.
Bugün taraftarlarda olumlu olarak gördüğüm tek şey her şartta oyuncularını destekledi. Bugün Tadiç çıkarken de Tadiç şey yapıyordu ama e, işler iyi değil şu an Fenerbahçe için.
Erce'ye sarı kart. Maç bitiminde.
O çok net.
Peki bir şey sorabilir miyim ben?
Evet.
Ee, sence bu oyuna bakaraktan e, söylemiyor.
Kadıköy'de özellikle maçın ikinci yarısında Erce kardeşler kritik kurtarışlar yaptı.
Sence şampiyon kim olur şu bakışlara göre?
Farkın açılmasını engelleyen isim Erce.
Şu oyun bakışına göre.
Oyuna göre değil de Fenerbahçe'de iç karışıklık çok fazla ya. Yani ondan dolayı Fenerbahçe'nin ben bu sene başarı elde edebileceğini değil düşünmüyorum.
İşte doksan artı beş Dzeko böyle dışarı yaptı.
Taraftarla o yönetim arasında çok bozukluk var.
Ee,
Ondan dolayı çok sürtüşmeler olacak.
Hem Jose Mourinho hem Fenerbahçe taraftarı
Yani Ali Koç istediği kadar transfer yapsın, taraftar göndermek istiyor onu.
Dzeko'yu bağrına bastı.
değil mi?
Yani Ali Koç'un işi çok zor. Acun da keza öyle. Onların işi sıkıntı durumda. Taraftar yani gördüğünüz gibi zaten stat bomboştu ve bugün pazar günü yani.
Kadıköy'de maç bitti. Maçın hakemleri
Aynen.
Ona rağmen taraftar gelmemiş. Evet, normal tepki gösteriyor. Gelen adamlar zaten yönetime istifa demek için gelmiş. Maçtan önce zaten e, Twitter'a da görüntüler düştü.
Rui Pedro gitti, hakemleri de tebrik etti.
Taraftarlar arasında da kavga çıkmış bazılarında. Yani Fenerbahçe'nin içi çok karışık.
Allah Allah.
Ondan dolayı ondan dolayı Fenerbahçe'nin ben bugün açıkçası maçı da kazansa işinin zor olduğunu düşünüyorum.
Ben onu görmedim ya.
Fred ve
Durum kesat yani.
Yani.
Fenerbahçe açısından durumlar sıkıntıya giriyor. Bir an önce çok köklü değişiklikler yapılması lazım. Bugün bu maç iki iki de bitebilirdi. Ama iki iki de bitseydi taraftarların ben bugün futbolculara kızacağını düşünmüyordum açıkçası. Yine yönetime istifa diye bağıracaklardı. Yani insanlar artık sıkılmış. on bir senedir aynı muhabbetten dolayı bir başarı bekliyorlar. Bakalım sonuçta ne olacak? İzleyip göreceğiz.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmuyoruz. Takip etmeyi de unutmuyoruz. Ee, ben söylüyorum. Şimdiden söylüyorum. Şampiyon Galatasaray olur. Ben oyun, oyun oyunumuzu da görüyorum. Oynayışımızı da görüyorum. En kötü oyunumuz işte dünkü Göztepe oyunuydu. Bence şampiyon Galatasaray olur. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.